Evet değerli dostlar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Saliha Hanım'la birlikte Aile Okulu programındayız. Konumuz insan merkezli hayat anlayışının alt başlıklarından birisi olan insanın sosyal serüveni. Değil mi Saliha Hanım?
Evet efendim.
Efendim, insan dediğimiz, hayatın ana unsuru merkezi dediğimiz varlık, ana rahminden mezara kadar bir çevrenin, ortamın içinde bulunuyor. Ve bu çevreden, ortamdan olumlu ya da olumsuz yönde etkileniyor. Biz çevreyi ve ortamı üç başlık altında ele alıyoruz. Bunlardan birisi sosyal çevre. Yani diğer insanlar, insanın muhatap olduğu insanlar, yakından uzağa doğru, annesinden, babasından, kardeşlerinden, aile efradından, komşularına, arkadaşlarına ve toplum içindeki diğer fertlere doğru insanın çevresindeki diğer insanlar. Buna sosyal çevre diyoruz. İkincisi kültürel çevre, yani değerler sistemi. İster dinden kaynaklansın, ister örften kaynaklansın, ister başka bir değerler sisteminin uzantısı olsun. Bilumum değerler sistemine de kültürel çevre diyoruz. Bir de fiziki çevre var. Yani maddi unsurlar, işte sıvı, gaz, katı diye tasnif ettiğimiz renkli, şekilli yapılardan oluşan, bir başka ifadeyle işte cansız varlıklar dediğimiz maddi unsurlardan oluşan çevre, altyapı, o da fiziki çevre. Bu sosyal, kültürel, fiziki çevrenin etkilediği unsurlar var. İnsanla ilgili, insana dair olumlu ya da olumsuz yönde etkilediği unsurlar var. İnsanın aklını etkiliyor, insanın ruhunu etkiliyor, insanın bedenini etkiliyor. Akıl, ruh, beden, ana rahminden mezara kadar içinde bulunduğumuz sosyal, kültürel, fiziki çevreden, ortamdan etkileniyor. Bu etkileşimin sonunda duygular, düşünceler, davranışlar gelişiyor. İnsanın duygu durumu dediğimiz, düşünce durumu dediğimiz, davranış durumu dediğimiz şeyler bu etkileşimin sonunda oluşuyor. Arkasından Duyguların, düşüncelerin, davranışların biraz daha kalıcı hale gelmiş şekli diyebileceğimiz benlik, kimlik, kişilik ortaya çıkıyor. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz sosyal, kültürel, fiziki çevre aklımızı, ruhumuzu, bedenimizi etkiliyor. Duygularımızı, düşüncelerimizi, davranışlarımızı oluşturuyor. Benliğimizi, kimliğimizi, kişiliğimizi geliştiriyor. İşte biz o benlik, kimlik, kişilik yapısı dediğimiz sonuçla muhatap oluyoruz. Bir başka ifadeyle doğuştan getirdiğimiz özelliklerimiz benliğimizi oluşturuyor. Sonradan kazandığımız özellikler kimliğimizi oluşturuyor. Bu ikisinin sentezi, bileşkesi kişiliğimizi oluşturuyor. Bu kişilik Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma olarak ortaya çıkıyor ve biz onunla muhatap oluyoruz. Bu kişilik bizim eşimiz oluyor, kardeşimiz oluyor, çocuklarımız oluyor, akrabalarımız oluyor, dostlarımız oluyor, arkadaşlarımız oluyor. Öyleyse muhatap olduğumuz benlik, kimlik, kişilik bizi memnun etmiyorsa, yahut rahatsız ediyorsa, yahut daha iyi olmasını istiyorsak, daha iyi bir benlik, kimlik, kişilik yapısıyla muhatap olmak istiyorsak, işe nereden başlamamız gerekiyor? Benliğimizin, kimliğimizin, kişiliğimizin daha olumlu olabilmesi için duygularımızın, düşüncelerimizin, davranışlarımızın daha olumlu hale gelmesi lazım. Duyguların, düşüncelerin, davranışların daha olumlu olabilmesi için aklımızın, ruhumuzun, bedenimizin olumlu yönde etkilenmiş olması gerekir. Aklımızın, ruhumuzun, bedenimizin olumlu yönde etkilenebilmesi için de bunları bizi, aklımızı, ruhumuzu, bedenimizi olumlu yönde etkileyecek sosyal çevrenin, insan unsurunun, kültürel çevrenin, değerler sisteminin, fiziki çevrenin, maddi unsurların bulunması gerekir. Oluşturulması gerekir. Öyleyse insanın oluşumunda, gelişiminde başlangıç noktası sosyal, kültürel, fiziki çevre. Bu yüzden bilim adamları, aydınlar, mütefekkirler asırlar boyu demişler ki insan içinde yaşadığı çevrenin, ortamın ürünüdür, çocuğudur. İçinde bulunduğu çevrenin, ortamın ürünüdür, çocuğudur. Bu konuda meşhur bir Afrika atasözü de var. Diyorlar ki bir çocuk yetiştirmek için bir köy kurmak gerekir. Burada kastedilen köy sosyal çevre, kültürel çevre, fiziki çevre. Yani bir çevre, ortam. Bir insan bir çevrenin, ortamın içinde yetişir. Başta ailesi olmak üzere. Tabii artık Dünyada ulaşımın, iletişimin bu kadar geliştiği bir dönemde o köy şehir oldu, ülke oldu, dünya oldu. O zaman Afrikalıların atasözünü bugüne adapte edecek olursak bir insan yetiştirmek için bir dünya kurmak gerekir. Ya da iyi bir insan yetiştirmek için iyi bir dünya oluşturmak gerekir. Aileden başlayıp ülkeye, topluma, dünyaya, insanlık alemine doğru uzanacak şekilde iyi bir insan yetiştirmek için iyi bir dünya kurmak gerekir. Ne diyorsunuz Salih Hanım?
Evet, gayet doğru. Allah razı olsun. Efendim, insanın dünya hayatında yaşadığı süreçler içerisinde oluşan üç ayrı dünyası var. Birisi kendi iç dünyası, birisi aile hayatıyla oluşan en yakın, en savunmasız olduğu, en doğal ve yalın haliyle içinde bulunduğu ailesi.
Dünya kendisini güvende hissettiği için savunma mekanizmalarını da geliştirmediği
Evet, aynen aile hayatı, ikinci bir dünyası, üçüncü dünyası da ailenin dışındaki çevresi, sosyal dünyası.
topluma.
Şimdi iç dünyasında çocukların aklı gelişinceye kadar akli melekeleri olgunlaşıp düşünce üretimine, bilinçli bir, akıllı bir tercihe gidinceye kadar, o olgunluğa gelişinceye kadar çocukların duyguları vardır, ihtiyaçları vardır. İhtiyaçlarına göre duygu durumu değişir, gördüğü muamelelere göre duygu durumu değişir ve çocuk giderek aklı olgunlaştıkça duygularını yönetmeye, ihtiyaçlarını daha doğru ifade etmeye, karşısındakilerle iletişim içerisinde olmaya başlar. Aşama aşama, aşama aşama. Şimdi burada gerek bireyin kendi hayatı açısından belli bir süre içerisinde ailede duruyor çocuk. Ondan sonra artık arkadaş çevresiyle irtibat başladıkça okul dönemi, okula başlama aşamasından itibaren biraz daha sosyal, biraz daha aileden uzakta, toplum hayatına yakın, sosyal ilişkilere yakın bir gelişim dönemine girdikçe çocuğun kendisini nasıl hissettiği bütün ilişkilerine damgasını vurur. Buna benlik değeri diyoruz. Ben şuyum, ben şöyleyim, ben şunu yapabilirim, ben bunu yapabilirim. Ve bu benlik değerine, benlik saygısına, yani benlik algısına göre de iç diyaloglar oluşuyor.
Anne babanın dili çocuğun nasıl hissedeceğini belirliyor. Çocuğun düşünme olgunluğuna, akli becerilerine kavuştukça çocuk düşünceler üretiyor, fikirler üretiyor. O fikirlerin ne olacağına da anne babanın hem kendileri arasındaki iletişimi hem bu kendi aralarındaki iletişimin kendilerinde oluşturduğu psikoloji ile çocuklarına yaklaşımları oluşuyor. İşte tam da bu sırada bizim bir, bu dünyaya niye geldik? İki, bir hanımefendiysem anne olarak, bir beyefendiysem baba olarak bu ailede benim sorumluluğum ne? Bireysel sorumluluğum ne kendime göre, eşime göre ve çocuğuma göre ben ne yaparsam varoluş gayeme ve bir ailede bulunuş gayeme uygun olur. Bunu eğer bilinçli bir şekilde soru olarak sorar ve bunun doğru cevabını ararsa o zaman çocuğun benlik algısının hayatı boyunca onu kendi içinde onaran, kendi içinde büyüten, kendi içinde güçlendiren sağlam bir kendilik algısı ve değerlilik duygusu oluşturmasının anne babanın en önemli görevlerinden birisi olduğunu kavrayacaktır, öğrenecektir. Dolayısıyla anne baba davranışlarıyla, sözleriyle sen şusun diyor çocuğa. Beceriksizsin diyor ya da yapabiliyorsun diyor. İşte bir işe yaramazsın diyor ya da sen çok güzel şeyler yapabilirsin diyor. İşte burada alınan benlik değeri, benlik algısı çocuğun sosyal hayatta da kendine güvenen, yeri geldiği zaman insanlara dur diyebilen, yeri geldiği zaman müteşebbis ruhu olduğu gibi hayata geçirebilen, coşkulu, kolay şeylerle mutlu olabilen, basit şeylerle mutlu olabilen, hayatı karmaşadan çıkaran net, güzel bir insan profili ortaya çıkar. Eğer bu çocuğun duygu hayatı karışıksa, karıştırılmışsa, kendisinden memnun değilse, başkaları kendisinden memnun olsa bile bu memnuniyetin inandırıcılığı olmuyor kendi nezdinde, çünkü annesi öyle dedi. Herkesten çok iyi bilen annesi, herkesten çok güvendiği annesi, herkesten çok güvendiği babası kendisine bunu söyledi.
Üstelik etkiye en açık olduğu dönemde.
En açık oldu %100 anne babanın söylediklerinin çocuğun hayatında elemesiz, seçmesiz, ayrıştırmasız etken olduğu, etkili olduğu bir dönemde bunu söylediler. Eğitimin bir prensibi var.
Çocuklarımıza sürekli ne söylersek çocuklarımız buna inanırlar ve bu inandıklarına göre davranmaya başlarlar. O zaman anne babanın tavrı çocuğun ömür boyu taşıyacağı benlik algısının, daha sonra elbette değişebilir bu. Kendi akli melekelerini geliştirdikçe, tecrübeleri arttıkça, bilgisi donanımı arttıkça, tanıştığı insanlar değiştikçe bunu değiştirme şansı var ama çok zor. Ve annenin tahrip edici, babanın tahrip edici, yıkıcı davranışlarıyla bunun yanlış olduğunu bildiği halde, yani anne babanın söylediklerinin yanlış olduğunu bildiği halde onların çemberinden çıkması çok zor olur. O yüzden çocuğumuzun benlik değerinin yüksek olması, kendisini bu dünya için anlamlı ve önemli görmesi, saygın davranmayı hak ettiğine, kendisinin de saygın davranmayı hak ettiğine inanması, anne babanın bunları yaşamasına ve bunları çocuğa yansıtmasına bağlı.
Buradan şu sonucu çıkarabiliriz, onun altını çizebiliriz. Demek ki aklen, ruhen, bedenen sağlıklı, güçlü, mutlu, başarılı bir insan yetiştirmek istiyorsak, onu kuşatacak sosyal, kültürel, fiziki çevreyi doğru seçmeliyiz. Bilinçli seçmeliyiz. İsabetli tercihler yapmalıyız. Bunun içinde bekarlar için doğru eş seçimi de var. Efendime söyleyeyim, evliler için doğru dili, üslubu kullanıp olumlu bir ortam oluşturmak da var. Oturacağımız evi, mahalleyi, komşuluk yapacağımız, dostluk, arkadaşlık edeceğimiz insanları seçmekte var. Çocuklarımızı gezdirip dolaştıracağımız tarih, tabiat, kültür, çevrelerini, ortamlarını, efendime söyleyeyim, tanıştıracağımız, görüştüreceğimiz insanları seçmekte var. Sonuç olarak beş duyu ile algılanabilen her şey, sosyal, kültürel, fiziki çevre içinde bulunan ve beş duyu ile algılanabilen her şey, aklımızı, ruhumuzu, bedenimizi olumlu ya da olumsuz yönde etkiliyor.
Etkiliyor.
Öyleyse yani herhangi bir eşyayı satın alırken bile ölçüp, biçiyor, tartıp, döküyor.
Kalitesine bakıyoruz.
Kalitesine bakıyoruz, kullanışlı olup olmadığına bakıyoruz, fiyatını soruyoruz efendim. Adeta kılı kırk yararak inceliyoruz, değerlendiriyoruz. İnsanı kuşatan çevreyi, ortamı seçme konusunda bundan çok daha öte bir hassasiyet göstermeliyiz. Eğer uygun bir çevreyi, ortamı hazır bulamıyorsak, yeniden oluşturmak için, geliştirmek için mücadele vermeliyiz. Ne yapayım, yapacak bir şey yok deyip bırakmak da doğru bir tavır değil. Kendimiz için, çocuklarımız için doğru çevre ve ortamı bulamıyorsak oluşturmalıyız.
Evet. Daha bugün çok yakın bir tanıdığınız arkadaşım, arkadaş grubundaki mesajlaşmalarda şöyle bir şey yazmış. Bu işte LGBT, eşcinsellik, şu bu gibi durumlardan çocuklarımızı koruyabilmek için ne yapabiliriz? Sağlam arkadaşlıklar, sağlam dostluklar, sağlam şahsiyet inşası anlamına gelebilecek, değer kazanımı anlamına gelebilecek meşguliyetler adına ne yapabiliriz diye sorular var. Yazışıyoruz böyle. Arkadaşım şöyle yazmış. Çevremde uzak bir yerde oturuyorlar İstanbul'da. Çocuklarımı tanıştırıp birlikte arkadaşlık yapmalarını sağlayacağım yakın bir dostumuz yok. İyi bir çevre o anlamda içinde değiliz. Hani yakın bir çevre içinde değiliz. Ben de araştırdım. İşte falanca kurumu buldum. Onların gençlere yönelik faaliyetleri var. Hem doğru bir çevre içindeler hem çocukların doğru düşünmeleri için doğru örneklerle, doğru meşguliyetlerle, doğru bir zaman geçirme noktasında çocuklara çok faydalı oluyor. Çocuğumu oraya verdim diyor mesela.
Sonuç olarak insan içinde bulunduğu, yaşadığı çevrenin, ortamın ürünüdür. Bir insan yetiştirmek için bir köy yetmez, bir dünya kurmak gerekir.
Bir köy yetmez.